Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Serkan Çayoğlu'yla nikah masasına oturan Özge Gürel bebek düşünüyor musunuz sorusuna hayır demiş. Daha çalışıyoruz ve çok işimiz var. Ben karar vereceğim yanıtını vermiş. Ve onların mutlu fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bizlere destek olup kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.